Öğrendiklerimizi tekrar etmeye var mısın Tonguç Evladım?
Hazırım hocam.
Hoş geldiniz. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Yerlerinize oturabilirsiniz. Yine bir pazartesi günü yine okulumuz açıldı. Ama ev okulumuz açıldı.
Hocam zili çalın ya.
Evet, muhteşem bir şekilde Büşra Nur otur yerine evladım. Hüsra sen de yerine otur evladım benim. Herkes yerine geçsin arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber geçen hafta detaylarıyla muhteşem bir şekilde öğrendiğimiz çember konusunu daha güzel sorularla pekiştireceğiz ve bu konudaki her şeyi tamamlayacağız Tonguç Erhan Bey.
Bilis Karakuş ayağıma basıyor hocam ya.
Bu arada ilk başta bir zilimizi çalalım, sonra bu dersimize başlayabiliriz Tonguç Erhan Bey.
Lay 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 lay.
Tünaydın diyorum sana. Yayınımız başladı. Çemberin Erhan'ım, çemberde bilmemiz gereken şeyleri bir tekrar edeceğim.
Çemberinde gül o ya.
Bu arada bu hafta sonu olan Tonguç sınavdaki online denememize girdin mi Tonguç Erhan benim?
Girdim hocam, çok zordu.
Harikasın, çok güzel. Herkes mutlaka katılsın. Gelecek önümüzdeki haftalarda olacak. Bu videoyu da bu canlı yayınımıza mutlaka WhatsApp gruplarınıza paylaşın. Peki neden saat 4'e aldık? Herkes bunun peşinde. Neden 4'e aldık Tonguç Erhan benim dersimizi?
Neden hocam? Niye akşam saat iftardan sonra almadınız?
Çünkü Tonguç Evladım benim bize bir sürü şey geldi, talep geldi. Dediler ki EBA'yı izliyoruz. Sonrasında öğretmenlerimiz EBA'da bir de canlı ders koydular dediler. Sonrasında biz evokul'la da bütün konuları pekiştirebilir miyiz? Pekiştirebiliriz. Dolayısıyla bunlar çakışmasın diye maksimum fayda elde edelim diye ne yaptık Tonguç Evladım benim? Derslerimizi saat 4'e aldık. Yani EBA'yı sabah izliyorsun.
Gece 4 mü sabah 4 mü?
Öğlenleyin canlı dersimizi yapıyorsunuz. Okulda öğretmenleriniz de kendi sınıfınızda zaten EBA'da bayağı bir sınıf kuruldu. Onları yapıyorsunuz Tonguç abi. Sonrasında da evokul'la beraber saat 4'ten sonra derslerimiz olacak. Yani 3.45'ten sonra derslerimiz olacak daha doğrusu. 7. sınıfların derslerini bu şekilde tamamlayacağız Tonguç abi. Sen de hazırsan şimdi uçmaya başlıyoruz. Emniyet kemerini bağla, koltuğunu dik konuma getir ve şeyini aç.
Ah!
Neydi o?
Ben bir tane kahve alabilir miyim Hostes Hanım?
Evet, tabii ki sana kahve hemen. Şimdi merkez açısının ölçüsünün gördüğü yayın ölçüsüne Tonguç Evladım benim biz aslında bunlar birbirine eşittir. Yani şöyle bir şey var. Merkez açı diye bir şey var. Bir de Tonguç Evladım benim onun gördüğü yayın ölçüsü var.
Anlaşıldı merkez, tamam.
Yani bak şurada çemberin merkezinin üzerinde oluşan açıya merkez açı diyoruz. Bu 80 derece var ya, merkez açıdır Tonguç'um. Bunun gördüğü yay nedir? Böyle bak ellerimi açtım, yalvarıyorum sana. Böyle falan.
Allah'ım ne olur okullar açılsın.
Aynen. Aynen böyle elimizi açtım ama gördüğümüz yer şurası değil mi Allah'ın? Bak bak şurası işte. İşte burası yani şu yay uzunluğu da aslında açıyla gösterilir. Ve daha doğrusu açısı da vardır bu yayın. Çünkü bir tam tura ne demiştik Tonguç Erhan Bey'im? 360 derece demiştik. Hatta bizim 360 diye minik minik kitaplarımız da var. Onu da görmüşsünüzdür mutlaka.
Aa.
Şimdi işte bu çember yayı dediğimiz şey mesela Tonguç Erhan Bey'im burada aslında ACB diye adlandırılabilir. Ve üzerine böyle bir çizgi çizersin. Veya Tonguç Erhan Bey'im AB diye de adlandırıp böyle çizgi çizersin. Bak yay şeklinde görüyor musun?
Ve Tonguç Eren Bey'im ACB açının ölçüsü buradaki merkez açı neyse ona eşittir. İşte o kadar. Yani acayip keko bir konuydu. Peki gel birazcık antrenman yapalım sana. Mesela CL yayı 150 dereceymiş.
Antrenmanto.
Yani şuradan şuraya kadar kaç dereceymiş Tonguç Eren Bey'im? 150 dereceymiş. O zaman bunun gördüğü merkez açı kaç derecedir Allah'ını seversen?
150.
Harika, olağanüstü, çok basit bir konu değil mi Allah'ını seversen? Yani iki saniyede yapabiliyorsun.
Ben anladıysam herkes anlar.
Harika. O zaman CML, Cemil açısı da 150 derecedir diyebiliriz. Bak şu şöyle gösteriliyor. Bak Tonguç, onun ayrıntısını göstermek istiyorum sana. Burası önemli çünkü karıştırıyorlar çünkü. Bak Tonguç Eren Bey'im. CL'nin üzerine şöyle bir yay koyarken CML'nin üzerine şöyle açı sembolü, çatı koyuyorsun. Bu önemli. Bu açı demek, bu yay demek, bunu karıştırma diyorum sana şimdi. Geldik bu zımbırtıya. Bu zımbırtıyı yapan arkadaşlarımız acaba kimler? Hemen söyler misin Tonguç abi? Bunun cevabını veren...
Oo.
Oo, hemen cevaplar gelmiş. Zaten inanılmaz bir... Evet maşallah Yiğit Kınarıcılar. Tebrik ediyorum seni. Bak şimdi. Burası 45 derece. O zaman bunun gördüğü yay kaç derecedir Tonguç Eren Bey'im? 45 derecedir. Şimdi bize ne sormuş? DEF yayını sormuş. DEF yayı. O zaman şurası değil midir Allah'ın sırrı? Bak turuncuyla gösteriyorum. Hop geldi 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 burasıdır. Dolayısıyla tamamı kaç derecede Allah'ını seversen? Burası acayip bak. Tamamı 360 derecedir. Bir çember 360 derecedir. Dolayısıyla burası 45 derecelik yaysa 360'tan 45'i çıkartırsam gerçekten de muhteşem bir zekaya sahipsin. 315 derece çıkar. Tebrik, tebrik, tebrik.
Berna Bedriye Erol bildi hocam ilk.
Gerçekten bravo. Evet, bu arkadaşlardan acaba kim doğru cevabı yapacak? Bakalım, bakalım ne olacak?
Oo.
Challenge başladı.
Rekabet Challenge.
Şimdi o çemberinin merkezi verilen açıların ölçülerine göre, bu arada yanlış yapan arkadaşlar hiç üzülmesin. Doğrusunu öğrendiler, muhteşemsin.
Ben ağlıyorum hocam yanlış yapınca.
Hemen mesela şöyle söyleyeyim sana. Onur Çelik, hiç üzülme evladım. Tebrik ediyorum seni. Muhteşemsin. Muhammed Onur Yalçın. 360'tan çıkarman gerekiyordu. Bakın şimdi herkes öğrenecek. O çemberin merkezi verilen açıların ölçülerine göre EAK açısı, EAK yayı, özür dilerim, yaymış bu. Yani hemen şöyle turuncuyla göstereyim. Şuradan şuraya kadar. Kaç dereceymiş Tonguç Eren? Ha, onu bilmiyoruz. Onu zaten soruyor bize. Bir de VBL. VBL de burası değil mi?
Vebal.
Harika. Vebalim olsa diyorum. <laughs> Ne biçim konuşuyoruz oğlum? Şimdi bak burası 45 derece ise merkez açısı. Bunun gördüğü mavi yay da 45 derece değil mi?
Evet hocam.
Bravo diyorum sana. Gerçekten muhteşemsin. Peki burası 90 derece değil mi Allah'ın seversen? Dik. O zaman bunun gördüğü bu yeşil yay da 90 derece değil mi Tonguç Eren?
Evet hocam.
Bütün yayların toplamı kaç derece?
360.
Mükemmel bir zekaya sahipsin gerçekten de. 90 artı 45 eşittir 135. 360'tan 135'i çıkartırsam turuncu olanları yani 225 dereceyi bulmuş olurum. Yani şunla şunun toplamı, bu ikisini çıkartınca bu ikisinin toplamı zaten sormuştu bize. 225 dereceyi bilen arkadaşımız.
Hocam ilk bilen Rukiye Yelek.
Rukiye Yelek gel. Rukiye Yelek. Ne Rukiye ne Allah Allah. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Mükemmel bir diksiyon ve telaffuz yeteneğine sahipsin.
Rukiye Yelek.
Ne?
Rukiye yelek yani Rukiye yelek ya hocam.
Aa, ulama yaptım. Bravo diyorum sana, tebrik ediyorum.
Aynen.
Çemberin çevresini öğrenmiştik. 2 çarpı pi çarpı r'ydi.
Sude Nur Akın da bilmişti ama ilk Rukiye bildi.
Hatta nasıl göstermiştim sana Tonguç evladım benim çemberin çevresini? Hemen sana hatırlatayım Tonguç evladım. Mesela çemberin çevresinde şöyle bir şey demiştik. Demiştik ki ya bu çember şöyle bir zımbırtıysa burada bir tane pire var demiştik Tonguç evladım benim. Burada da bir tane pire var demiştik.
Ne bitli bir ders ya.
Aynen <laughs> bitti bir ders. Bu böyle dolaşıyor, bu böyle dolaşıyor. Bunlar burada karşılaşıyorlar. İşte iki tane.
Bitmediler. Virüsü ayrı, piresi ayrı, her yerimizi sardılar ya.
Aynen öyle. İki tane pire, bu bir tane pire, bu bir tane pire, iki tane pireyi etrafını sarmaladığını görebilirsiniz. Zaten pi'yi genellikle ve genellikle 3 diye verirler. Dolayısıyla senin yapman gereken şey 6 ile Tonguç evladım benim yarıçapı çarpmak. Peki R nedir? R bak işte burası çok önemli. R dediğimiz şey yarıçaptır. Yani mesela bak şurası merkezi. Şu yeşil çizgi yarıçaptır. Şu yeşil çizgi de yarıçaptır. İstersem şöyle de çizerim. İstersem şöyle de çizerim. İstersem şöyle de çizerim. Hepsi birbirine aynıdır biliyor musun? Çok enteresan.
İstediğimi yaparım ya.
Aynen öyle. Dolayısıyla 9 santimetre ise 9 santimetre. Tamam eyvallah. Hemen bu çemberin çevresini bulalım mı? 2 çarpı pi 3 alıyorum. 3 çarpı çemberin yarıçapı 9'muş 9'muş. O zaman 9 27 54 santimetre çemberin çevresi. Peki yayın uzunluğu nedir? Yayın uzunluğunda şöyle bir şey vardı Tonguç Erhan benim. Çok basit bir mantık vardı. Çemberin çevresi 2 pi r'ye. Bunu çarpı açı bölü 360 ile çarpıyorsun Tonguç Erhan benim. Bu kadar basit ve keko bir şey aslında. Mesela peki bu açı ne? Merkez açısı. Mesela bunun yayını soruyor ya Tonguç Erhan. Hemen bak turuncuyla gösterelim. Pardon özür dilerim. Şu turuncu yayı soruyor muyuz?
Evet hocam.
Soruyoruz. Bunun gördüğü açı kaç derece? 120 derece. O zaman diyorum ki yani 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı 9 zaten 9 çarpı açısı kaç derece bunun? 120 derece. Bölü 360'da bulunabilir diyorum. Sadeleştirme bilemeyen arkadaşlar varmış. Öyle birkaç tane yorum da geldi. Hemen şöyle anlatayım. Sadeleştirmeyi yapmak zorundayız burada. Çok basit sadeleştirme. Mesela Tonguç Eren benim. Bu sıfırla bu sıfır sadeleşir. Bunlar basit şeyler. Bunları öğrenin arkadaşlar, çok işinize yarayacak. Bu 12 ile 36 sadeleşir. 1, 3 denir buraya. Sonuçta Tonguç'um
Hocam ben sadeleştirmeyi değil çatara çutarayı biliyorum.
6 kere 6 kere 4 54. 54 bölü 3'ten 18 çıkar doğru cevabımız bu çemberin yayının uzunluğu 18 abi. Peki çevreyi kaçtır Allah'ını seversen? Yahu dünyadaki en basit şey çevresi 54 ise eğer çemberin çeyrek yayı da 54 bölü 4 yani 13,5'tur Tonguç Eren Bey'im. Mesela yarısı ne kadardır? 54 bölü 2 yani 27 santimetredir şu yayı da, bunu da unutmayacağız. Yani çemberin çevresini bulsan hemen çevresini bulabiliyorsun. Oo, gerçekten cool bir soru yaptım.
Aa.
Kalp diyorum sana, tebrik ediyorum.
Only you.
Yuu, tebrik ediyorum. Çok güzel şarkılar söylüyorsun gerçekten de. Herkes senin bu şarkını biliyor zaten. Hemen geldik Tonguç'um bu. Oo, gerçekten zor bir soruymuş.
Loving you.
Şekildeki 3 tane yarım çember. Bak şu bir yarım çember. Aman Allah'ım mavi. Şu da bir yarım çember. Aman Allah'ım. Bir tane de eşek kadar büyük var. Hop, bu da bir yarım çember. Aman Allah'ım.
Of, zor soruya benziyor. Şekildeki çevre uzunluğu bulunmamış. Ya buradaki sorularda da bak üniversite sınavı sorusu bu yalnız ha. Gerçekten böyle sorular gelebiliyor.
Ne kadar sevgi dolu bir soru.
Şimdi Tonguç, bu çemberin aslında merkezini bulacağım. Bak şurası merkezi. Neden biliyor musun Tonguç'um? Bu yarım çember ya. Tam ortası merkezidir. Çünkü bak 1, 2, 3 sağ var. 1, 2, 3 sol var. Değil mi Tonguç Eren benim?
Evet hocam.
O zaman bunun yarı çapına birazcık yaklaştırmak istiyorum. Çünkü çok dibine geldi. Görebiliyor musun?
Evet hocam.
Süpersin. Birazcık daha zoom. Ha. R eşittir 3'tür bak. 1, 2, 3 görüyor musun? 3 birim kare. Hatta şöyle birazcık daha yaklaştırırsam sana. Bak Tonguç Eren benim. Burası merkezi ise 1, 2, 3 birim gittim, tamam mı? Aynı şey bunun için de geçerli olacak. Burası merkezi ise çünkü 1, 2, 3 solda var, 1, 2, 3 sağda var. O yüzden R eşittir 3 burada da çıkıyor Tonguç Eren benim. Buraya kadar aldık mı?
Anladım hocam.
Şimdi sonrasında aman Allah'ım bu büyük daireye bakmak istiyorum. Bu büyük dairenin yarıçapı kaçtır? Bak turuncuyu yapmak istiyorum. Turuncuda da burası merkezdir. Çünkü bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 sağda var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 solda var. Dolayısıyla burası da büyük yarıçap, yani diğer yarıçap olan 6 santimetredir. O zaman şimdi geldik. Çevre uzunluğu demiş. Bak iki tane mavi var, bir tane de turuncu var değil mi? İki tane mavi de bir tane maviyi hesaplamak için ne yaparım Allah'ını seversen? 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı kaçtı? 3'tü değil mi Tonguç Eren Bey?
Evet hocam.
6, 9 kere 2 18 yarıçapı. Ama bu tam olsaydı. Yarım olunca ne oluyor? 18 bölü 2 9 oluyor. O zaman bu mavi 9 santimetre ise. Bu da 9 santimetre değil midir? Çünkü zaten ikisinin de yarıçapları aynı Tonguç Eren Bey'im. Artık bitiriyoruz, hiç merak etme. Evet, tebrik ediyorum. Hemen şöyle yapalım. Buraya göre odaklanalım, sorun değil. Şimdi geldik. Bu yarıçapı bu alana bakalım. Ya burası 2 çarpı 3 çarpı bunun yarıçapı 6 değil mi Allah'ını seversen? Hem bak 6 kere 6 36.
Evet hocam.
Ama dikkat et, bu yarım çember olduğu için 36 bölü 2 18. Gerçekten kazıkul aziz soruymuş. O zaman bak burası da 18 çıktı.
Azizül Aziz.
18 santimetre çıktı. O zaman amacımız şu. 9 artı 9 artı 18. Yani Tonguç Eren benim 36 santimetre benim bu zımbırtının çevresidir diyorum. Hepinize muhteşemsiniz gerçekten.
Hocam 360'tan ödev var dediniz.
Hemen 7. sınıf programımızı alabiliriz Tonguç Eren Bey'im. 7. sınıf programımız tabii değişti. Bu arada evet 7. sınıf programımız değişti. Programımız en yakın zamanda yayınlanacak size Tonguç Eren Bey.
Hayır hayır, hazır hocam, hazır hocam. Geldi hocam.
Harika. Oo, geldik zaten.
Hocam 360 şeyi nasıl oluyor? Bir göstermediniz hocam ya.
Harikasın. Uzun evet. Çemberde pardon bu bir dakika bir saniye hemen düzenleyelim evet.
Pardon hocam, yanlış sınıf verdim. 5, 6.
Harikasın harikasın harikasın. Gerçekten de muhteşemsin Tonguç Eren benim. Hem karıştırdım birazcık, yapacak bir şey yok. Burada Tonguç'um 7. sınıf çemberde soru çözümü.
Hocam siz işsiz misiniz? Günde kaç tane canlı yayına giriyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum bunu.
Bak görüyorsun çemberin çevresi.
Aa.
Minnacık böyle pıtırcık gerçekten.
Cep kitabı.
Bayılıyorum, çember sorularını da göstermeye çalışıyorum.
Ben bunu banyoda kullanıyorum hocam genelde.
Evet gerçekten de çok seviyorum ben de bugün. Bak çember soruları da kallavi sorular ha, onu söylemek istiyorsan. Her sayfada bir kaliteli sorumuz var. Bak 7. sınıf taktikle sayfa 130-133. Artık matematiğin sonlarına dibini görmeye başladık. Test 25.
Ve test 26 yapmanı istiyorum Tonguç Eren Bey'im senle.
Mağaranın sonu gözüktü.
Aynı zamanda Zoru Bankası'ndan da Tonguç Eren Bey'im hemen açalım seninle beraber. Sayfa 110. 110. Hop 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 hop. 110. Çat diye buradan açtım. Çemberde açı. Bu test yapıyoruz. Sayfa test 48 Tonguç Eren Bey'im ve test 49'u yapmanı istiyorum. Dinamo Soru Bankamızdan da Tonguç Eren Bey'im. Test 68 ve 69 ve Tonguç'um 70 ve 71 yapmanı istiyorum test 71'i. Evet, şimdi 0'dan 6'ya ödevini de aşağıda. Hadi bakalım şimdi soru çözümüne geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Biraz önce 7. sınıf matematik çemberde konu anlatımını işlediniz. O zaman hazırsanız ve herkes buradaysa hemen başlayalım soru çözümlerine. Bakalım bu arada kimler buradaymış, hemen ufaktan kontrol edeyim. Kimler var burada? Refah var, Kaan var, Ali Arda var, Kazım var. Bakıyorum ondan sonra Yazel var. O zaman hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Güzel bir soruyla başlamadan önce hemen size çemberin çevresini veren formülü söyleyeyim. 2 çarpı pi çarpı r. Pi'yi genelde kaç alacağız? 3 alacağız. R'yi de soruda verecek. 2 çarpı 3 çarpı R dersek bize çevreyi verir. Şimdi bakalım. Öncelikle çevreye gelmeden önce burada bir açı bulma sorusuyla karşı karşıyayız. Buna gelmeden önce diyelim ki elimizde bir çember var. Merkezimiz var. Merkezden çembere kadar gidecek olursam her ikisi de nedir? R'dir. Şimdi bu soruda bize ne verilmiş bakıyorum. A'dan O'ya eşittir neymiş? A'dan B'ye. A'dan O'ya, A'dan B'ye eşit ama aynı zamanda merkezden çemberin üzerine kadar gidecek olursak bu da bize neyi vermesi gerekiyordu? Yarı çapı vermeliydi. O zaman burası ne oldu haliyle? Yarı çap oldu arkadaşlar. 3 tane şekil birbirine eşitse bunun adı neydi? Hatırlıyor musunuz? Eşit, eşit, eşit. Nasıl üçgen bu? Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgense 60, 60, 60. Soru peki bizden neyi soruyor? AB yayını soruyor. Burası nedir? Merkez. Merkez açı gördüğü yaya neydi? Eşitti. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. O zaman 60 derece ise bu yayın ölçüsü de kaç derece olmalı? 60 ve cevabımız A şıkkı oldu. Bakın burada önemli şey eşkenar üçgeni görebilmekti. Bu soru o zaman geçti. Diğerine geçelim hemen. O bravo arkadaşlar. A cevapları havada uçuşuyor. Gerçekten gurur duyuyorum sizinle. Bugün bayağı hızlısınız ve hızlı bir şekilde devam edelim o halde. Yukarıdaki şekilde verilen O ve M merkezli çemberler birbirlerinin merkezinden geçmektedir. Şimdi bakın buradan buraya gidersem ne olur? Yarıçap. Buradan buraya gidersem tekrar ne oldu? Yarıçap. O zaman bunlar eş çember oldu. Eş çember. Eş çemberse arkadaşlar ne yapıyorum? Şunu da birleştirsem burası da yarıçap. Burası da yarıçap. Aman Allah'ım bizi tekrar ve tekrar bir tane daha eşkenar üçgen bekliyor o zaman. Hemen birleştiriyorum 60. Birleştirdim 60. Burası da kaç oldu? 60 oldu. Soru bizden nereye soruyor? A, O, B. Çizelim. Burası da yarıçap. Bu da yarıçap. Bunlar da birbirine eşit. O halde burası da 60 derece oldu. 60 ile 60'ı topladık. Buradan da kaç geldi? 120 geldi.
AOB yayını soruyor arkadaşlar. Bu arada bakın şurası da 60 derecedir. Burası 120 derece ise gördüğü yaya eşittir. Çünkü burası merkezdir. 120 derece oldu. Bakalım kimler bildi? D cevabı var mı? Yukarılarda gördüm bir tane D. Evet, Sude'yi gördüm. Yunus'u gördüm. Bravo, Şükran'ı gördüm arkadaşlar. Sude'yi tekrar <laughs> görüyorum. O zaman geçelim. Turbolarla, turboları madem açtık devam edelim. Şimdi bakıyorum. A'dan B'ye kaçmış? 2'ymiş. A'dan B'ye yayın ölçüsü kaç derece? Bakın şurada bir yay işareti var. Kavisli. Şu nedir? Yaydır. A'dan B'ye kaçmış? 2. 4 bize neyi soruyor? A, O, B yani soru işaretini soruyor. O zaman ben hemen çevre formülünü hatırlıyorum. 2 pi R'dir. Hemen bakıyorum. 2'yi yazdım. Pi'yi kaç vermiş soru? 3 vermiş. R'yi kaç vermiş? 4 vermiş. O halde bakılacak olursa 2 ile 3'ü çarptık 6, 6 ile 4'ü çarptık. Çevreyi kaç bulduk? 24. Ama buradaki 24 eğer bizim çemberimiz full bir çember olsaydı, tam bir çember olsaydı. O zaman yazıyorum 360 derece 24 ise, 24 santimetre ise o halde kaç derece ne diyeceğiz arkadaşlar? 2'dir. Basit yolu var. 24'ten ne diyorum ben? 2'ye mi gidiyorum? Ne yapmış burada? 24'ten 2'ye giden bir kişi ne yapmış? Bölü 12 yapmış. O halde ben de buradan da ne yapacağım? Bölü 12 yapacağım. 360'ı 12'ye bölersem ve cevap tekrar A. Ali'nin A'sı bizi yalnız bırakmıyor hiçbir zaman. O halde bakıyorum. Efe de buradaymış. O Efe bravo. Seni tekrar görüyorum. O zaman geçiyorum diğer soruya. Evet, canlı yayınımızın diğer sorusuna geçtik. Ama bu soruyu yapana gerçekten bravo. Yani bu soruyu yapanın arkadaşımızın ismini şuraya yazacağım arkadaşlar. Yani aman Allah'ım, öyle tüyler ürpertici bir soru ki yani bakın. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani tüyler diken diken oldu. Gerçekten öyle bir soru. O zaman turbolar açıkken yolumuza devam edelim. Bakıyorum. Bir kenar 16 santimetre olan kare şeklindeki bir kağıt. Bir kenar 16 santimetre, 16, 16, 16, 16. Yani çevreyi soracak olursa 16 çarpı 4'ten 64 deriz. Şimdi o halde gelelim buraya. Bakalım burada dünya nasıl bir hal aldı. Önce ne yapıyor? Şu yarısından katlıyor. Bakın şuradan şuraya şöylemesine bir katlama var. Katladı. Arkasından o da kesmiyor. Ve buradan şöyle şuradan yukarıya doğru katlıyor. Şimdi katlama sorularında her zaman ne oluşur? Simetri oluşur arkadaşlar. Simetri oluşursa ben tersten gidiyorum. Bakın ilk önce aşağıya doğru açıyorum. Şuraya doğru. Bakın bu çözüm gerçekten size inanılmaz, inanılmaz bir çözüm yapacağım. Bu çözümü hiçbir yerde bulamazsınız. Başka yerde yok ona göre. Açtım buradan. O zaman simetri olacaksa katlama buradan mı oldu? Simetrisini yapıyorum. Buradan buradan. Buradan buradan. Bitmedi. Biraz önce ben nereye göre katlamıştım?
Şuraya göre mi? O zaman bunu tutuyorum ve tekrar açıyorum. Tekrar açtım. Tekrar açtım. Bakıyorum, açtım. Simetri mi? Buraya göre simetri yapacağım bu sefer. Hop hop. İki tane burada mı? O zaman 1, 2. Şöyle yapalım. Tekrar 1, 2. Şunları da simetrisini aldım. 1, 2. Şimdi sevgili arkadaşlar burada inanılmaz sizi şaşırtacak, uzun işlemlerden kurtaracak zekamızı kullanacağız. Zeka parıltısıyla çözeceğiz bu soruyu. Öncelikle ne diyor? Oluşan şeklin çevre uzunluğu nedir? Bakın şu parçalar gitmiş değil mi? Şu parçalar boş. Peki normalde benim ilk çevrem kaçtı arkadaşlar? 64 müydü? 16 çarpı 4'ten 64'tü. Şimdi 64'ten çıkan parçaları bulalım. Çapı kaçmış? 3 müymüş? Bakın çapı 3. 1, 2. Kaç tane çap var ona bakıyorum. 1, 2, 1, 2. Şuradan da hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Çevresi kaçtı? 16 mıydı? 16 idi. Buradan gidenleri sayacağım. 1, 2, 3, 4. Yani 12 gitti. Burada kala kala bakın şu parçalar 4 kaldı. Bakın şurada, şu arada, şu arada, şu arada. Şunların toplamı kaç oldu arkadaşlar? 4. Buradan 4 gelir. Buradan 4 gelir. Buradan 4 gelir. Buradan 4 gelir. Yani 4 çarpı 4'ten 16 geldi. Ama bakın şöyle bir kesit alayım sizin için. Geldik ya şurada. Şurada içeride bir tane ne oluşuyor? Yay oluyor. Yayın da uzunluğunu bulmam gerekiyor. Peki şurada kaç tane yay var? Bakın yarım, yarım, bir tam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane, 8 tane çember var. Bunu da ekleyeceğim. Şimdi çemberin çevresi neydi? 2 çarpı 3 çarpı R'si kaçmış? Çapı 3 mü? O zaman R'si nedir? 3 bölü 2. Bundan kaç tane vardı? 8. 8'le çarpıyorum. Hemen 8'le çarpacak olursak sadeleştirelim. Bunlar gitti. 9 kere 8'den 72 oldu. 72 ile 16'yı toplarsanız 88. Lütfen bakmak istiyorum. Gerçekten bunu yapanlara bravo ya. Bravo. D, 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 D havada uçuşuyor. Bravo. Biraz daha yukarıda bakayım hemen. Ulaş. Bravo. Ondan sonra Yusuf. Daha da yukarıda ne var? Mehmet. Biraz daha yukarıda ne var? Nazlı. Arkadaşlar benim görebildiğim en yukarıda Nazlı var. Nazlı. Tebrikler. Bravo sana. Gerçekten gurur duyuyorum hepinizle. İnanılmaz başarılısınız. O zaman geçiyorum diğer soruma. Bakıyorum. Hızlı mıyız bu arada arkadaşlar? Hemen devam edelim. 8 diyor. Neyi soruyor? Boyalı şeklin çevresi. Çevre nerede? Bakın burada. Bunu farklı bir kalemle yapayım isterseniz. Net bir şekilde görün. İçinize de sizin sinsin. Bakın hop. Burada. Arkadaşlar bu arada bu şekiller birbirine göre simetriktir. Burası hemen 8 oldu. Yani şurayı bulacağım. Şurayı bulacağım. Bakın şunu bulursam taralı şeklin çevresini bulmuş olurum. O halde bakın 6 ise 6.
Değil mi? Burası 6. Dikdörtgen mi? Karşısı da 6. Bu çemberse burası yarıçap. Burası da 6. Bakın yukarısı 14. Aşağısı da gerçekten kaç oldu? 14 oldu. O zaman benim bulmam gereken ne var? Çeyrek mi var? Hayır, çeyrek yok. Bir çeyrek de burada ne var? Yarım çember var. Yarım çember. Normalde çemberin çevresi neydi? 2 pi r'ydi. 2. Pi'miz kaç? Vermiş mi? Evet vermiş. 3. R'si kaç arkadaşlar? 6. Yarım mı dedim? Böl 2'yi o zaman. 2'ye de böldüm. Bunlar ne oldu? Gidiyorlar ama gitsinler, dert etmeyin. 3 ile 6'yı çarpın. Buradan kaç oldu? 18. 8 8 daha kaç var? 16 mı var? O zaman 18 artı 16'dan 34. Aa, direkt yanında geldi. Bakalım kimler bulmuş? Aa, bir saniye, eller havaya mı, ne oluyor? Şükran, bravo. Bravo. Bakıyorum başka kim var? Sami, Enes Yıldırım, bravo. Yukarıda Melih var. Zafer'in Sönmez, o kimmiş bilmiyoruz ama arkadaşlar tebrik ediyorum gerçekten. Bravo. Bazı arkadaşlarınızın adlarını okuyamıyorum çünkü çok yoğun burada yazı var. Kusuruma bakmayın ama hepinizin yapabildiğine, çoğunuzun yapabildiğini gördüm. Abdülkadir Ateş, biraz daha dikkat et. Daha sonra kim var yanlış yapan? Fatih Balık, <laughs> biraz daha dikkat et. Fatma sen de. İsterseniz bu videoları teker teker izleyin. Çünkü gerçekten yaptığım çözümler hemen tahtada hoca yazar yazmaz sizin yapacağınız çözümler ve arkadaşlarınız şunu diyecek: wow, çocuk nasıl hızlı yaptı. O halde geçelim. Geçelim ve o beklenen inanılmaz soruya hazır mıyız? O zaman başlasın.